Emekli olmuş eski bir kabadayı. Ali Osman diye biri.
Ne dedin adını?
Ali Osman?
Ali Osman. Emin misin?
Evet. E kim bu Ali Osman?
Öğreneceksin.
Sen de biliyorsun ki bir savaş çıkarsa hepinizi siler süpürürüm. Sen bu yolları bilen bir abimizsin.
Senin silahında mermi ters dönmüş evlat. Dikkat et kendini vurmasın. Sen beni tanımazsın. Ben arkamda çok ceset bıraktım. Çok aileyi ağlattım. Bir sürü bela herifin ciğerini gözüm bile kırpmadan söküp aldım. Cesetleri çoktan çürüdü. Bunların bir kısmı bilinir, bir kısmı bilinmez. Sonunda bir şeyler oldu ve ben silahı bıraktım.
Sen konuşalım. Sen de alsakallı yapma.
Tövbe ettim. Uzun zamandan beri beladan uzak sakin bir hayat yaşıyorum.
Ne senin tacın?
Yalnız biliyor musun, ben hastayım. Bu hastalık şey, unutuyorsun. Herkes her şeyi unutuyor.